Biliyorsunuz Gazze'de yaşayan nüfus yaklaşık iki milyon üç yüz bin. Bu ölen, hayatını kaybeden vatan Filistinlerle yine yaralanan Filistinlerin sayısını nüfusu oranla şöyle bir Amerika nüfusuyla mukayese edelim, bir orantı kuralım. Amerika'da nüfus ne kadar? üç yüz kırk milyon. Öyle bir savaş düşünün ki Amerika'da yaşayan insanlardan tam iki milyon dört yüz bini öldürülmüş olsun. Öyle bir savaş düşünün ki tam altı milyon Amerikan vatandaşı yaralanmış olsun. Yani Gazze boyutlarında iki milyon üç yüz bin kişinin yaşadığı bir bölgede on altı bin hayatını kaybedenin ve kırk bin yaralının Amerika nüfusuyla karşılaştırıldığında aslında ne kadar büyük bir katliam olduğunu, ne kadar büyük bir insanlık faciasını bize daha iyi anlatıyor bu sayılar. Başka sayılarla devam ediyor.